Merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda iyonik bileşiklerin adlandırılması ve formüllerin yazılımını inceleyeceğiz. İyonik bileşiklerin adlandırılmasına geçmeden önce yaygın olarak kullanılan katyonların, anyonların ve köklerin değerliklerini bilmemiz gerekir. Bunları inceleyecek olursak artı bir yüklü katyonlarımız hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, gümüş. Burada bir kökümüz var, amonyak. Artı iki yüklü katyonlarımız berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum, çinko. Artı üç yüklü katyonlarımız alüminyum. Eksi bir yüklü anyonlarımız florür, klorür, bromür, iyodür. Yalnız bu e, ür ekiyle söylediklerim çocuklar anyon isimlerinin okunuşlarıdır. Normalde flor eksi bir yüklü olunca florür anyon şeklinde okunuşu. Klor eksi bir yüklü olunca yani anyon haline gelince klorür şeklinde okunuyor. Eksi iki yüklü anyonlarımız oksit, sülfür. Yine özel isimler var bunların. Kükürtün sülfür oluyor gençler. Eksi üç yüklü anyonlarımız e, azot, e, nitrür şeklinde, fosfor, fosfür şeklinde okunuyor. Köklerimize baktığımızda e, artı bir yüklü bir e, katyonumuz var burada, amonyum. Ve diğerleri anyonlarımız gençler hidroksit, siyanür, nitrat, asetat, karbonat, sülfat ve fosfat köklerimiz vardır. Bunların okunuşlarını ve değerliklerini bilmemiz gerekiyor. Öncelikle iyonik bileşiklerin formüllerinin yazımına bakalım. Gençler, iyonik bileşiklerin formülleri yazılırken öncelikle katyon ve anyon yazılır. Ve bileşikteki toplam yük sıfır olacağı için bunu sağlamak amacıyla bir çaprazlama yöntemi yapılır gençler. Yani katyondaki artı yük anyonun altına, anyondaki eksi yük katyonun altına yazıldığı takdirde gençler buradaki yük sıfırlanacaktır. Biz değerleri çaprazlarken eksi ve artısını yazmıyoruz. Sadece sayısal olarak ifade ediyoruz. Ee, burada kalsiyum florür bileşiğimiz var. Bakın gençler. Kalsiyum artı iki değerlikte, florür eksi bir değerliktedir. Çaprazladığımızda sayısal olarak yazıyoruz. Zaten bileşiğimiz e, artı iki yüklü. Flordan iki tane var. Eksi yüklü iki yüklü olunca bileşiğimizin toplam yükü sıfır olacaktır. Çaprazlama metodunu kullanarak biz bileşik formüllerini yazacağız. Hemen örneklerimize bakalım gençler. Burada alüminyumla kükürtümüz var. Alüminyum artı üç yüklü katyonumuz, kükürtümüz özel adı sülfür oluyordu. Hemen çaprazlayalım gençler bunları. Yük değerlerini altlarına yazacağız. E, alüminyumun altına kükürtün değeri iki. E, kükürtün altına, yani sülfürün altına öyle söyleyelim anyon ismini. üçü yazıyoruz. Bu şekilde bileşik formülümüzü oluşturuyoruz gençler.
İyonların yükleri eşit ise sadeleştirme yapılır. Yani kalsiyum artı iki değerlikli, sülfür eksi iki değerliklidir. Bunları çaprazlama yaptığımızda zaten şu şekilde bir bileşik elde ediyoruz. Bunları çocuklar sadeleştiriyoruz ve direkt kalsiyum sülfür şeklinde yazacağız. Ee, biz bileşiklerin e, formüllerini yazarken en sade biçimde yazacağız gençler. İyon yük değerleri eğer birbirinin katı ise en küçük katsayı olacak şekilde yine sadeleştirme yapacağız. Bakın yine çaprazlama yapıyoruz burada. Kurşunun altına iki geliyor. Sülfürün altına dört geliyor. Burada hemen sadeleştirme yapıyoruz. Biz en sade biçimini yazacağız formülleri yazarken. Her ikisi de iki ile sadeleşir. Bu şekilde bizim formülümüz şu şekilde yazılacaktır gençler. Sadeleştirerek. En sade biçimiyle. İyonların kök durumunda olmasında e, kök parantez içine alınacak gençler. İyon değeri parantezin sağ alt köşesine yazılacaktır. Nasıl? Yine çaprazlama yapıyoruz. Yine değerlerini çaprazlayarak şu şekilde yazacağız. E, bir olduğu zaman yazmıyoruz gençler. Burada hidroksit iyonunun kökü eksi birdir. bir olduğu zaman yazmıyoruz. E, hidroksit kökünü parantez içine alıyoruz ve kalsiyumdan gelen ikiyi parantezin sağ alt köşesine yerleştiriyoruz. Hemen bir örnekle yine konumuzu pekiştirelim. Ee, bu iyon çiftlerinin formüllerini yazalım. Çaprazlamalarımızı yapalım hemen gençler. Kromun altına iki. Karbonat kökünü ne yapıyoruz? Parantez içine alıyoruz ve sağ alt köşeye değerini yazıyoruz. Yine çaprazlamamızı yapalım. bir olduğu zaman yazmıyorduk gençler. Hidroksit kökümüzü parantez içine aldık. Sağ alt köşeye yazdık. Şöyle alalım. Çaprazlamamızı yapıyoruz yine bileşiğimizi yazarken. Magnezyumun altına üçü yazdık. Fosfat kökümüzü parantez içine aldık. Magnezyumdan gelen ikiyi de bu şekilde yazmış olduk. İyonik bileşiklerin adlandırılmasına gelelim şimdi. Biz bunu dört grupta inceleyeceğiz gençler. Öncelikle metal, ametal bileşiklerinin adlandırılmasına bakacağız. Biz bu adlandırmayı yaparken öncelikle metalin adını, daha sonra ametal iyonunun adını söylüyoruz. Bu şekilde bileşiğimizi adlandırmış olacağız. Bakın baryum metalin adı yazıyorum. Baryum. Ametalimizin iyon adı klorür. Baryum klorür şeklinde bileşiğimizin adını adlandırıyoruz. Kalsiyum metalimizin adını yazdık.
Kükürtün özel adı sülfürdü. Ametal iyonunun adı kalsiyum sülfür şeklinde adlandırıyoruz gençler. Gümüş yazdık metalimizin adını. Ametal iyonumuzun adı klorür. Gümüş klorür şeklinde adlandırıyoruz. Sodyum yazıyoruz metalimizin adını. Yine ametalimizin iyon adını yazıyoruz. Klorür diyoruz. Geldik ikinci grubumuza. Metal kök bileşiklerinin adlandırılması. Burada da gençler yine metalin adını söylüyoruz. Daha sonra kökün adını söylüyoruz ve bileşiğimizin adı bu şekilde oluşuyor. Hemen örneğimize bakalım. Sodyum nitrat. Metalimizin adı sodyum. Kökümüzün adı nitrat. Sodyum nitrat bileşiğimiz oluşuyor. Baryum sülfat. Metalimizin adı baryum. Kökümüzün adı sülfat. Baryum sülfat şeklinde yazıyoruz. Magnezyum metalimizin adı yazdık. Hidroksit kökümüz var. Magnezyum hidroksit şeklinde bileşiğimizi adlandırıyoruz. Üçüncü bölümümüzde ise kök kök bileşiklerinin adlandırılması var. Öncelikle katyon kökünün adı, daha sonra anyon kökünün adını söyleyerek bileşiğimizi adlandırabiliriz. Bakıyoruz çocuklar, katyon kökümüz amonyum, anyon kökümüz nitrat. O halde bileşiğimizin adı amonyum nitrat olacak. Yine bakıyoruz diğer örneğimize amonyum, anyon kökümüzün adı sülfat. O halde adlandırmamız amonyum sülfat şeklinde olacaktır. Son grubumuza bakalım çocuklar. Kök ametal bileşiklerinin adlandırılması. Öncelikle katyon kökümüzün adını söylüyoruz. Daha sonra ametal iyonunun adını söyleyerek bileşiğimizi adlandırmış oluyoruz. Katyon kökümüz amonyum yazıyoruz. Ametal iyonumuzun adı klorür. Hemen yazıyoruz gençler. Amonyum klorür şeklinde bileşiğimizin adını oluşturuyoruz. İkinci örneğimize baktığımızda yine amonyum katyon kökümüz var, yazdık. Burada sülfürümüz var. Ametal iyonumuzun adı amonyum sülfür şeklinde bileşiğimizi adlandırıyoruz. Bir özel durumumuz var gençler. Değişen değerlikli metal bileşiklerinin adlandırılması. Bazı metallerimiz var. Bu bazı metallerimiz bileşiklerde farklı değerlik alabiliyorlar. Mesela en çok kullanılanlardan bakır artı bir artı iki değerlik alabiliyor.
E, civa artı bir artı iki değerlik alabiliyor. Demir yine bileşiklerinde artı iki artı üç değerlik alabiliyor. Kalay artı iki artı dört değerlik alabiliyor. Kurşun artı iki artı dört değerlik alabiliyor. Biz bunların adlandırmalarını yaparken gençler aldıkları değerlikleri de ekleyerek e, okuma yapacağız. Nasıl? Mesela bakır ile oksijen arasında şu bileşiğimiz oluşuyor. Şimdi adlandırmayı yaparken söyleyeceğim adını. Bu bileşiğin okunuşu aldığı değerlik söylenerek yapılıyor çocuklar. Yani baktığımızda bileşiğimize bakır burada artı bir değerlik almış. Oksijenle e, iyonik bağlı bir bileşik oluşturacak. Okurken bakırın aldığı değerliği de söylüyoruz. Yani bakır bir oksit şeklinde. E, bu örneğimize baktığımızda gençler demirin burada artı üç değerlik aldığını görüyoruz. Çünkü biz bunu nasıl oluşturmuştuk? Çaprazlama yaparak oluşturmuş, oluşturmuştuk. Demek ki burada demirimiz artı üç değerlikli. Oksijenimiz eksi iki değerlikli. Bir araya gelerek çaprazlamayla demir üç oksit bileşiğimizi oluşturuyor. Bu farklı değerlik alan metal gruplarıyla oluşan bileşiklerimizi okurken aldığı değerliği de okuyoruz ve diyoruz ki demir üç oksittir bileşiğimizin adı. Bir sonraki videomuzda kovalent bağlı bileşiklere geçeceğiz. O zamana kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın, iyi çalışmalar diliyorum hepinize.